Ee kızım sen ne yapıyorsun? Uzun süredir görüşemiyoruz. Hiç bir o öyle. Anneler ne yapıyor? Oturuyorlar öyle. He tamam iyi. Güzel güzel. Tamam anne siz uyuyun artık. Tamam. Annesi biz uyuyalım artık harbiden de ya. Şunları giyelim. Biz arkadaşlar erkek için sadece bunu bulabildim, affedersiniz. Tamam bak öyle. Şimdi annemle o köpeği vardı ya, ben onlara hesabını öğreteceğim. Gel şimdi. Şu telefonlarını alalım. Sim kartlarını çıkartayım ben, tamam çıkarttım. Sen şu kıyafetleri tut. Bir de şu sopayı. Bunları ne için kullanacağız? Kanka görmen lazım. Ne için kullanacağımızı göreceksin. Şu makası da alalım. Ha tamam bu kadar. İlk başta telefonları bulmakla başlayalım. Sim kartları çıkarttım. Ha. Oh, oh. Kanka ne yapıyorsun? Bedeli bu işte. Anneler kızmazlar mı? Boş ver, annemler zaten zengin. Bir ara belki telefon alırız diyorlardı. Bir de annemler bana kıyamıyor. Dur şöyle yere atayım. <laughs> Dur hadi. <laughs> Tamam. Şimdi bu telefonlar kalsın, kırıklar. Şimdi ise kıyafetleri keseceğiz. Bu, bu pijamalarla kalacaklar. Ay ciddi ciddi. Tut şunu tut. Kırt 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 kırt. Kırt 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 kırt. Şurada delik açayım. Zaten annemin pantolonu her yeri delik. Kırt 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 kırt. Ha tamam. Abi tut. Kırt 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 kırt. Ha tamam. Tamam oldu. Şimdi bu kıyafeti alalım. Şu makaşı götür. Babamın so ablamın sopasıydı. Fakat babamın odasında duruyor. Neden ki? Ablamda neden sopa var peki? Ee, çünkü şeyden. Ablam eskiden beyzbola gidiyordu yani işte. Bununla ilgili yapılan spora gidiyordu. İşte adı ben de bilmiyorum, unuttum. Gel otur. Bayram şekerleri bunlardı. Bunlar da bayram şekerleriydi. Neyse neyse ben çok fazla yemeyeceğim. Bakın var bunlardan ye. Çok güzel tatları. Tabii ben bu kadar yedim, daha da yemem. Tabii sen bilirsin, sen kaybedersin. Uy sevdiklerim.
O kadar şey kalbimizi bozmaz mı? Daha önce de, de yenildi, yediğim oldu. Konuşamadım. Uy çok kötü. Ya kötü değil. Çok güzel. Bayıldım bunlara. Etrafı falan her tarafı şey yapacağız. Annemler bunların hesabını ödeyecek. Evet ya. Gerçi ben de öyle, ben de öyle şeyler yaparım. Şimdi birazcık bir çok şık dedi. Gel jelibon jelibon jelibon. Ağacıma gir, ağacıma gir. Bir de bunu seninle birlikte yapmak çok daha eğlenceli. Hiç hiç çıkmıyor bu. Yok ya benim midem bulanıyor zaten öyle şeylerde. Yaş pembeli yerim. Ay. Ay şunu yiyeyim. Bir de kaka. Allah arkadaşlar. Bir de kaka burada kola patlatacağız birkaç tane. O tamam. Tamam o zaman. Tamam her yeri döşedik. Tabii ki sadece bir tane var. Oo. Oh, tamam tekrar yapıyoruz. Oo. Ama her yer mahvoluyor. Zaten asıl istediğim şey bu. Ay neyse tamam, tamam ayaklarımı şöyle. Şey, e, nerede yatacağız biz? Ben bilmem. Gel dondurma yapsın. Ama dondurmaya gidemem ama. Ah. Uf, benim birazcık karnım ağrıdı. Ama neyse neyse boş ver. Neyse uyuyalım artık. Uyuyalım. Sabah olur ve aile uyanır. Ay. Yaptık. Bu kıyafetler neden böyle delik deşik? Kıyafetler neden böyle delik deşik? Bilmiyorum ki. Neyse ya. Aa, telefonlar da kırılmış. Çocuklar mı yaptı acaba? Yok ya çocuklar o kadar şey yapmaz. Yok yok. Ay, ayağımız battı. Bunlar ne? Koltuk takımları her şey mahvolmuş. Sonra kız.
Kanka uyandım gel. Kanka ben çok kötü hissediyorum. Oldu kanka. Ee, Şeyma teyze bir gelir misin? Çocuklar siz mi yaptınız bunları? Ee, o intikam almak için. Şşş, ama neyse kızmıyoruz. Bakın telefonları da zaten değiştirecektik. Ama kıyafet konusu çok kötü. Ne oldu sana? Anne abur cubur yemiştik. En çok da ben yemiştim. Allah. Hemen gidelim, hemen gidelim, hemen gidelim. Arkadaşlar bu arada bazen kay, kaymalar falan olabilir, affedersiniz onlar için. İşte gelirler. Çabuk çabuk gelin. Tamam tamam iyileştirebiliriz. Ee, siz çıkın ama. Hmm, teyze. Teyze orada bir şey oluyor mu? Yok yok canım, hiçbir şey olmaz, hiçbir şey olmaz. Merak etme. Teyze. Yok yok canım, bir şey olmaz, bir şey olmaz. Sen sakin ol. Hatta ben size oda yanıcı veririz artık. Siz hangi akıllı onları yaptınız? O dedi valla, ben de birazcık hak ettiğinizi düşündüm aslında ama. Gel bakayım tatlım şimdi. Ee, tamam tamam. Ee, ağzını aç. Ee, arkadaşlar bir tek bu var. Ee, tamam. Şimdi bu laboratuvara götür yollayalım. Tamam, böyle şöyle. Tamam, birkaç gün yatman lazım ama. Bir saniye, buradaki çocuk çıksın.
Eee... İşte pijamalarıyla çıktı şimdi. Ee, kız bu nasıl? İyileşecek mi? Ee, iyileşecek fakat birkaç hafta burada yatması lazım. Uf, kızım ya. Hadi bari bizi inat yaptın da. Bari neden öyle bir şey yaptın? Bari neden o kadar abur cubur yedin? Sağlığını bozulacağını bilirsin. Ama neyse uyusun, çok rahatsız etmeyin. Biz aldığımız kan örneklerini getireceğiz. Siz burada beklemeye devam edebilirsiniz. Şimdi şunu ve de şunu alalım. Götürelim. E, doktor bey. E, tamam ben bunları götürürüm. Tamam lütfen hızlı olun. Tatlım uyan. Tamam şimdi uyuyabilirsin tatlım, güzel güzel. Arkadaşlar bu arada bir ara bir tane şeyde çok spoiler vermeyeceğim fakat anne hamile kalıyor. Ve de yeni kardeşleri dünyaya geliyor. Şimdilik güzel. Ee, fakat çok fazla abur cubur yememesi lazım. Tamam tamam. O ne baby suyu götürebilir miyiz? Tamam götürebilirsiniz, meyve suyu faydalıdır. Kaki. Efendim? Aa, bak şey bir şey getirdim. Teşekkürler. Rica edeyim. Ve o bana çıkana kadar burada başında bekleyeyim. Ben de susamayacağım. Tamam da ben acıktım biraz ya. Tamam hemşire abla söz. Hemşire abla. Efendim tatlım. Hemşire abla ben acıktım da. Ee, tamam o zaman hemen ben size bir şeyler getiririm. Getiririm arkadaşlar, normalde başlamıştım ama çekmeyi unutmuşum. Sen acıktın mı tatlım? Yok ben acıkmadım ya. Tamam ye bakayım sen şunları. Tamam. Şimdi şeyini getireceğiz. İlacını iç bakayım.
Arkadaşlar böyle haftalar haftalar geçer. İlaçları bitirir. Ha, kalk şöyle kalkabiliyoruz. Evet. Tamam, bir masada. Tamam. Kızım bak bir daha öyle şeyler yapmak yok. Tamam. Eve giderler.